Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Profilo Televizyonda silinen kanallara geri nasıl getirebilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Profilo Televizyonda silinen kanalları geri getirme işlemi için otomatik veya manuel frekans ayarlama yapmalısınız. Yani otomatik olarak tüm kanalları listeleyebilir ya da belli başlı silinen kanallar varsa onları aratarak silinen kanallarınızın geri getirme işlemi yapabilir. TKGS güncellemesi yaparak da yine silinen kanalları geri getirmek için bazı işlemleri uygulayabilirsiniz. Bu videomuzda Profilo'da silinen kanalları geri getirme işleminin nasıl yapılabileceği konusunda bilgi vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.